Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sonra gelecekler içinde beni doğrulukla anılanlardan eyle ve beni naîm nimeti bol cennetin varislerinden eyle. Babamı da bağışla, çünkü o yanlış gidenlerdendir. (İnsanların) diriltilecekleri gün beni mahcub etme. O gün ki ne mal fayda verir ne oğullar. Ancak Allah'a temiz bir kalple gelenler o günde kurtuluşa erer. O gün cennet müttakilere yaklaştırılmıştır. Azgınlar için de cehennem hortlatılmıştır. Onlara Allah'ı bırakıp da taptıklarınız hani nerede, size yardım edebiliyorlar mı veya kendilerini kurtarabiliyorlar mı denilir. Ve arkasından hep onlar putlar ve azgınlar o cehennemin içine fırlatılmaktadırlar. Ve bütün o iblis orduları onun içinde birbirleriyle çekişirlerken dediler ki: Vallahi biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü biz sizi alemlerin Rabbi ile bir seviyede tutuyorduk ve bizi hep o günahkarlar saptırdı. Bak bizim için ne şefaatçiler var, ne de yakın bir dost. Ah keşke dünyaya bir kere daha dönebilsek de müminlerden olabilseydik. Şüphesiz bunda bir ayet, alınacak bir ders vardır. Oysa çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Nuh kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Hani kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. A dediler, senin ardına hep düşük kimseler düşmüşken biz sana hiç inanır mıyız?